Herkese merhabalar canlar. Bugün e, bir duyuru çekeceğim. Nedeni şu, bir dakika cızırt cızırt edebilir. Bugün bir duyuru yapacağım. E, bu bir duyuru videosudur. Eğer canınız sıkılırsa çıkabilirsiniz. Çok önemli bir duyuru mudur? Ben sanmıyorum. Bugün biliyorsunuz o beklediğimiz günlerden biri. Bugün ee, Ayrılmaz Kızlar serisini atacağım gün. Atacağım, evet. Atmayı düşünüyorum. Atacağım kesinlikle. Ama tam zamanında atamayabilirim. Akşam at akşam atabilirim veya yarın atabilirim arkadaşlar. Çünkü biz bugün babaanneme gideceğiz. Ee, bu yüzden tam olarak tam saatinde atamayabilirim. Eğer akşam uyanık olursanız saat kaç olur? Kaç gibi olur? on üçü iki geçiyor şu an. Şimdi aslında dün çekecektim ama dün biliyorsunuz anneler günüydü ve ben de anneme hediye yapmak için hazırlandım. Anneme hediye yaptım. Ee, tam zamanında veremedim onu çünkü annem uyumuştu. Saat on ikiyi geçmişti anne uyandığında. Bu yüzden tam zamanında veremedim onu da zaten. Bugün çekeceğim ve atacağım. Konuşmamız hazır. Ee, her şeyimiz hazır. Senaryomuz falan. Karşınızda olacağız. Saat kaç gibi olabilir onu bilmiyorum. Ee, ilk gösterim halinde atacağım. Tabi Toca İrem kanalına atacağım. İrem Azra Show'a atmayacağım. Bu arada arkadaşlar ben demiştim ki e, Toca İrem kanalında on abone duyurusunda ben İrem Azra Show'a video çektim. Çektim. Ee, bir sürü güzel video fikri de hala da aklımda var. Arkadaşımla iki tane video çektim. Onları editleyip atacaktım normalde. Ama aklıma on abone duyurusundaki konuşma geldi. Bu arada şunu fark ettim. Burası boş durmuş. Buraya bir tablo koyarım ben bence. Bence. Yani duyuruda da bunun ne alakası var? Neyse. on abone videosu, on abone konuşmasında demiştim ki ben ee, şey atmayacağım demiştim. İrem Azra Show'a çok abo video atmayacağım demiştim. Abone diyordum az daha. E, video atmayacağım demiştim. Nedeni de şuydu. Benim böyle değişik bir tik gibi bir şeyim var.
Burnum mu yamuk duruyor yoksa gözlüğüm mü? Bunun ne alakası var? Neyse. Demiştim ki çok uzattım. Demiştim ki e, dip gibi bir şey bu. Bir kanalda abonesinden fazla videosu olmalı bence demiştim. Ve biliyorsun bunu, buna girmeyeceğim. Ne diye giriyorum bu bilmiyorum. Sanki denet, de, denetmenim. Ee, böyle arkadan ses geliyor mu şu an? Neyse e, ben konuşayım. Belki konuşursam çıkmaz. Ee, şimdi şey yapacağım. E, buraya pek video atmayacağım. Çünkü Toca İrem kanalında yedi video var ama on abonem var. Oraya on bir video falan yapana kadar yani bu kanala atmayı düşünmüyorum. Şu an duyuru çekmek için bunu diğer kanalımda söyledim. Diğer kanalımda abone olmayan kişiler de buradaki bu, bu kanalımda abone olan kişiler de bilsin diye söylüyorum. Ee, İrem Azra Show kanalına pek video atmayacağım. Ayşe ile beraber video çektik dedim. Ama bu bir Toca videosu değil. Bir görün e, resim veya başka tür videolar. Demiştim ki en kısa sürede Ayşe ile bir video çekeceğim demiştim. Toca İrem kanalında, İrem, pardon İrem Azra Show kanalında demiştim. Ama toplulukta dedim. Topluluğu, topluluğa bakamayan kişi var mı acaba? Onu bilmiyorum. Yani ben bakabiliyorum. Tabletten eskiden bakılmıyordu. Şimdi tabletten de rahatça bakabiliyorum. Siz bakabiliyor musunuz bilmiyorum ama bakamıyorsanız eğer bir telefondan rahatça bakabilirsiniz. Topluluğumu, topluluğumda çok bir şey paylaşmadım. Üç tane şey paylaştım yani. Ee, çok uzattım. Kısa videolar çekmeye çalışacağım. Ee, bu arada arkadaşımın fikriyle, Ayşe'nin fikriyle bizim Ayrılmış Kızlar serisini daha güzel bir hale getirdik. Ben sonunu başka bir şekilde yapacaktım ama sonu bu şekilde bence daha güzel oldu arkadaşlar. Böyle yapacağım. Ayşe'nin dediği gibi olacak. Sadece aradan bir kısmı silmiş olabilirim. Olabilirim. Neyse, boş verin. Ee, yapacağım, çekeceğim, atacağım falan filan fıstık. İşte öyle olacak.
Haberiniz olsun diye söylüyorum. Bunu şu an o yüzden çekiyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Vi-, e, bu arada bu video, bu duyuru videosu işinize yaradıysa, bundan haberdar olduğunuz için mutluysanız lütfen videomu beğenin. Son günlerde bakıyorum beğenimiz azaldı. Beğeni sayımız, görüntülenme sayımız azaldı. Hatta, e, yorumlar açık. Yorum yazın falan demiyorum yani. Ya beğenin falan demiyorum. İzleyin de falan da demiyorum. Zorunlu da değilsiniz. Herkes kendi hayatını kendi yaşar. Dondu bir an ekran da. Evet. Neyse. Sizleri çok seviyorum canlar. Görüşürüz. Bay bay. Ee, Toca İrem kanalıma geçeceksiniz büyük ihtimalle bu videodan sonra. Ee, görüşürüz. <laughs> Diyecek bir şey vardı sanki ama unuttum. Size tekrardan söylüyorum. Sizi çok seviyorum. yirmi üç abone olduk bu kanalımda. Diğer kanalımda ise on aboneyiz. Yani aklımda bir şeyler var ama unutuyorum. Konuşacağım, konuşamıyorum. Neyse ben artık kapatayım. Çok saçmalamaya başladım. Görüşürüz canlar. Kanalıma abone olun. Beğenin, like atın yani. Bay bay canlar.